Yolculuk yapıyormuş. Bir köye uğramış. Karnı acıkmış. Demiş ki şu köye uğrayayım, karnımı doyurayım burada demiş. Köye yanaşınca bakmış bir karga dalda gak gak diyor. La ben diyor açlığıyla uğraşıyorum diyor. Sen de diyor oradan diyor bir hava buldum çalıyorum gak gak diye diyor. Bir taş alıyor bir atıyor. Kargaya denk getiriyor taşı. Karga düşüyor aşağı. Tabii karganın kanadı kırılmış. Neyse kucağına alıyor. Tabii bırakmıyor orada. Köye geliyorlar artık. Şimdi korkudan bazı şöyle kafasını okşuyor. O da korkudan gık diyor, biliyor musun? Karga. Neyse lan hangi kapıyı çalayım, hangi kapıyı çalayım diyken bakıyor biri çiftten gelmiş. Geliyor yolda. Öküzler önünde, öğenleri elinde. Diyor ki ne? Bu adam diyor açtır diyor, biliyor musun? Ben bu adamın peşinden diyor bu eve gireyim diyor. Şimdi eve girince zaten bu hanımına der ki ne, benim karnım aç der diyor yani. Adam neyse öküzleri dama koyuyor. Kapıdan içeri giriyor. Hanım açlıktan ölüyorum diyor. Ne var diyor bugün diyor. Yemeklerde diyor, biliyor musun? Herif diyor bulgur pilavı pişirdim diyor. Pekmez var diyor. Bir tabakta yoğurt var diyor. İyi. Hemen hazırlan diyor. Dururken adam kapıya vuruyor. Tık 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 tık. Neyse. Kim o? Ya Tanrı misafiri diyor. Karnım aç diyor. Karga da kucağında. Bu ne diyor? Bülbül diyor. Şey adam biliyor musun? Bülbül diyor. Vay anası diyor ya. Bülbül böyle mi oluyor diyor adam. İşte bu. Hakiki bülbül bu diyor. Neyse. Buyur diyorlar, oturuyorlar. Neyse şey getiriyorlar. Pilavı getiriyorlar, bulgur pilavını. Yalnız pekmezle yoğurdu getirmiyorlar. La emmi diyor, bu bülbülü diyor çok merak ettim diyor. Konuşur mu diyor. La konuşmaz olur mu diyor. Hani kafasına şöyle deyince kık diyor ya. Şimdi bu kafasına şöyle bir diyor, kık diyor. Ne dedi diyor. Ya bir tabakta pekmez var, getirin de onu yiyelim dedi diyor. Hani kapıda dinledi ya. Dinledi ya. Vay anası diyor. Gerçekten diyor. Biliyor lan bu diyor şimdi adam, biliyor musun? Ev sahibi yani. Ya hanım diyor. Görüyor musun bak bildi diyor ya. Getir şu pekmezi diyor. Yiyelim diyor. Ama onlara kalsa getirmeyecekler yani. Adamı şeyle sevecekler. Bulgur pilavıyla. Neyse durup yine la diyor. Gitmeden diyor bir daha soralım şuna diyor ya. Hani gerçekten diyor iyi anlıyor bu diyor falan. Neyse adam bir daha şöyle kafasına şey yapıyor. Kırk diyor. Ne dedi diyor. Bir tabakta da yoğurt var dedi diyor.
Getirin onu da yiyelim diyor dedi. Doğru mu hanım diyor, doğru diyor. Lan amma bülbülümüş ha mı diyor hani. Hiç böyle bülbül görmedim ben diyor. Ha. Neyse durup murakene diyor ki ne? Lan diyor, bu bülbülü diyor nasıl alırım bu adamın elinden diyor, şey biliyor musun? Ev sahibi. Lan ha diyor. Sen bunu da gittiğinde de diyor bunu gezdiremezsin diyor. Tamam mı? Sen bu bülbülü diyor bana sat diyor. Evin sahibi. Tabii kadınlar erkeklerden biraz daha uyanık olur biliyor musun böyle şeylerde? Hem uyanık olur diyor hem fetbaz olur biraz diyor. Şimdi diyor ki ne lan karı diyor ki ne? Lan adam diyor sen kafayı mı yedin diyor. Ne o? Bak iki seferde diyor soruyor diyor. O anlıyor diyor onun pekmezine diyor yoğurt dedin diyor. Sen niye anlamadın diyor. E bu bize diyor satacak diyor. Bırakıp gidecek diyor. Biz anlamayacağız bunu dedin diye. Yine diyor. Ondan sonra tamam mı? Neyse.
Doğru.
Bize yaramaz diyor ya sen ne yapıyorsun diyor ondan sonra. Alacağını diyor falan. Öyle mi öyle. Neyse vazgeçiyorlar. Adam kargayı bülbül diye satacakmış ya. <laughs> Köylüye. <laughs> Şimdi kargadan çıktı ya mevzu Hüseyin.
Doğru.
Bu aklıma geldi.